on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi ne demiş? İçerik ve üslup özelliklerinden hareketle yukarıdaki parçanın aşağıdakilerin hangisinden alındığı söylenebilir diyor değerli gençler. Çelebi kitapların ve fenlerin isimlerinden şüpheli şeylerin keşfi anlamındaki mukaddimenin ikinci faslında eserin adını vererek söze başlar. Bilgi eşyanın varlığı yazıda, ifadede, zihinlerde ve özlerde olmak üzere dört mertebede bulunur. Onlardan her önceki sonrakinin aracıdır. Çünkü yazı sözlere, söz zihindekilere, zihindekiler özlere delalet eder. Özlerle ilgili varlık asıl gerçek varlıktır deyip devam ediyor. Şimdi gençler bakın, burada zaten Çelebi diye başladığına göre aslında Evliya Çelebi de olabilir, Katip Çelebi de olabilir, Süleyman Çelebi de olabilir gibi düşünebilirsiniz soruyu çözerken. Yalnız devamında ne diyor arkadaşlar? E, Keşfandaki mukaddimenin ikinci faslına eserin adını vererek, bakın eserin adını vererek söze başlar. Yani demek ki burada Çelebi bir kitabı tanıtıyor değerli gençler. Peki kitap tanıtan e, eserlere biz ne diyorduk? Bibliografya diyorduk. Ve Türk Edebiyatı'nda bu anlamdaki en önemli eser nedir? Keşf-i Zünun'dur. Demek ki burada bahsedilen Çelebi, Katip Çelebi, eser de Keşf-i Zünun'dur. Cevap hangisi gençler? Bursa. Bu parçada söz edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Yazarın bu romanında verilmek istenen mesaj doğrultusunda yürütülmesinden kaynaklı bir hikayecilik zaafı görülür. Kırım Hanı Adil Giray. Buraya dikkat değerli gençler. Kırım Hanı Adil Giray'ın yaşamının anlatıldığı bu edebiyattaki bu ilk tarihi roman. Hadi buradan anlamadınız. Zaten ilk tarihi roman diyor değerli gençler. Edebiyatımızdaki ilk tarihi romanın yazarı kimdir? Tabii ki Namık Kemal'dir ve Kırım Hanı Adil Giray'ın da anlatıldığı romandır aynı zamanda. Bu roman nedir arkadaşlar? Namık Kemal'in Cezmi adlı romanıdır. Romanın ana kahramanı da zaten Cezmi'dir değerli gençler. Evet. on beşinci soru. İçerik ve üslup özelliklerinden hareketle yukarıda bir parçası verilen eserin aşağıdaki yazarlardan hangisine ait olduğu söylenebilir diyor değerli gençler. Müştak Bey, şimdi benim kumrucuğum kafese girecek ha. Ey ne olmuş, elimden geleni esirgemem. Ya verebileceğim şey çok mu? Topu bir teselli, bir de yüz görümlü nasıl etmeli adam sende, o da kolay. Şöyle birkaç beyit veri veririm vesselam demiş. Bir kumrusun sen taba muvafık, yapsam yuvanı sinemde layık. Canı gönülden ben oldum aşık, yapsam yuvanı sinemde layık. Ziba Dudu da demiş ki a dostlar, damat bey gelin hanımı görür görmez sevincinden bayıldı. Müştak Bey, hayır sevincimden bayılmıyorum. Kederimden yüreğime iniyor. Nedir bu demiş değerli gençler. Bir kere kahramanlara dikkat edelim. Müştak Bey ve Ziba Dudu. Bu Müştak Bey hangi tiyatronun kahramanıydı değerli gençler? Şair Evlenmesi tiyatrosunun kahramanıydı. Peki Şair Evlenmesi eser kime aitti? Tabii ki İbrahim Şinasi'ye aitti. O halde cevabımız Denizli.
Aşağıdaki yazarlardan hangisi yukarıda verilen özelliklerinden hiçbiriyle eşleştirilemez demiş değerli gençler. Türk romanının batılı anlamdaki ilk örneklerini veren yazarımız kimdir? Halit Ziya Uşaklıgil'dir değerli gençler. Çocuklar için yazdığı Şermin adlı şiir kitabını hece ölçüsüyle yazmıştır. Kimdi bu değerli sanatçımız? Tevfik Fikret. Hac yolunda Servet-i Fünun'dan sonra gelişen seyahat edebiyatına yol gösteren rol üstlenmiştir. Kimin eseriydi değerli gençler? Cenab Şahabettin. Fransızcadan Edebiyat ve Hukuk adlı makaleyi çevirmiş ve Servet-i Fünun'un kapatılmasına neden olmuş olan kişi kimdi? Hüseyin Cahit Yalçın. Bu durumda kendisi hakkında bilgi verilmeyen sanatçımız kimdir arkadaşlar? Mehmet Rauf Tur. Cevap Ceyhan'dır. on yedinci soru. Aşağıdaki edebi topluluklardan hangisi yukarıda özelliklerden hiçbiriyle eşleşemez demiş değerli gençler. bin sekiz yüz altmışta Tercüman-ı Ahval gazetesinin yayımlanmasıyla başlar, bin sekiz yüz doksan altıya kadar sürer. Bu edebi dönem edebiyatımızda ne olarak adlandırılır? Tanzimat edebiyatı olarak adlandırılır. Cümlenin dize ya da beyitte tamamlanması kuralını yıkmışlar ve cümleyi özgürlüğüne kavuşturmuşlardır. Anjamban tekniği falan filan ve e, ilk batılı şiirler de o dönemde yazılmıştır değerli gençler. Bu dönem hangi dönemdir edebiyatımızda? Servet-i Fünun dönemidir. Edebiyatımıza ilk edebi bildiri yayınlayanlar kimlerdi? Fecr-i Aticiler, Fecrati Encümeni Edebisi adı altında değerli gençler. Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra meydana gelen yazılı. İslamiyet'ten sonra meydana gelen dönemde ilk ne ortaya çıkıyor arkadaşlar? Yazılı olarak divan edebiyatı ortaya çıkıyor Anadolu sahasında, İstanbul çevresinde. O da onu götürür ama milli edebiyatla ilgili bir bilgi var mı? Yok. Ne diyebilirdi? İşte Genç Kalemler Dergisi, Yeni Lisan Makalesi gibi bilgiler verseydi milli edebiyatı da oradan eleyebilir idik. Bu parçada sözü edilen romanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Üssü'nün oğlu İbrahim, iki oğlu, bir kızı ve eşiyle birlikte çiftçilik yaparak yaşamını sürdüren fakir bir köylüdür. Köylü ifadesine dikkat edelim değerli gençler. İbrahim'in en büyük hayali çok zengin olmak, köylünün elindeki tüm tarlaları satın alarak ekip biçmek, elde ettiği gelirle üst katından Erciyes'i görebildiği bir konak yaptırmak, gelen geçen herkesi bu konakta ağırlayarak şanını duyurmaktır. Öküzler su içmek için dereye inerken hayal dünyasından uyanan İbrahim düşlerinin gerçekleşmeyeceğinin farkına varır ve sinirlenir. Eve döndüğünde ise sinirini bir zamanlar kendisinin göz bebeği olan birinci olduğu yarışlarda İbrahim'e para ve itibar kazandıran ama şimdi at arabasını bile götüremeyen Doru Kısrak'tan çıkarır. Bak burada bir at vurgusu var. Oraya da dikkat edelim değerli gençler. Öküzlerin Doru Kısrak'ın yavrusu olan tayın ve diğer atın arpasına ve samanına ortak olan Doru Kısrak'ı yılkıya göndererek, bakın yılkı sözcüğüne dikkat edin. Ondan kurtulmak ve ahırda bir boğazlık yer açmak ister. Şimdi baktığımız zaman Rıfat Ilgaz, Oktay Akbal, Kemal Tahir, Nezihe Meriç, Abbas Sayar. Zaten köyü anlatan bir roman. Dikkat ederseniz değerli gençler, İbrahim ana kahramanı, yılkı orada size bir ipucu veriyor. Romanın adı nedir arkadaşlar? Köy edebiyatımızın önemli romanlarından birisi Yılkı Atı. Bu romanın yazarı da kimdir? Abbas Sayar'dır. Cevap Bursa.
on dokuzuncu soru. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çağdaş Türk Edebiyatı'nın yetiştirdiği en güçlü romancılardan biridir. Türk mitolojisinden ve tarihinden aldığı değerler sistemini modern roman türünün anlatım imkanlarıyla birleştirerek sunar. Türk tarihinin simgelerini zamanın ruhuyla birleştirerek eserlerinin arka planını oluşturur. Beyaz Gemi, milli ve manevi değerleri önemseyen, insani duygularını kaybetmiş kişilerle geçmişlerine, geleneklerine son derece bağlı ve kimliklerini muhafaza etmeye çalışan kişilerin çatışmaları üzerine kurgulanmıştır. Louis Aragon'un dünyanın en güzel aşk hikayesi dediği, buraya dikkat edin arkadaşlar, Cemile dünya edebiyatında bir başyapıt olarak tanınır. Eserlerinde folklorik unsurları ustaca kullanan yazar yalnızca Kırgız, bakın burada Kırgız ifadesine dikkat edelim. Kültürün değil eski Türklere ait inançların izlerini de roman hikayelerinde yansıtmaktadır. Bir kere Kırgız edebiyatının en ünlü ismi, dünyaca ünlü ismi kimdir arkadaşlar? Cengiz Aytmatov'dur. Bunu unutmayınız. Cemile de önemli bir eseridir Cengiz Aytmatov'un. Bu durumda cevap Ceyhan'dır. Yukarıdaki cümlede numaralanmış yapıtlardan hangileri birbiriyle yer değiştirirse bilgi yanlışlığı giderilmiş olur diyor değerli gençler. Türk edebiyatındaki romanları farklı yönlerle sınıflamak mümkündür. Osmanlı'nın kuruluşunu ele alan romanlara Ateşten Gömlek, Yorgun Savaşçı. Hayır, Osmanlı'nın kuruluşunu anlatmaz Ateşten Gömlek, Yorgun Savaşçı. Neyi anlatır değerli gençler? Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatır. Konusu Ege'de geçen romanlara Tütün Zamanı, Kuyucaklı Yusuf, Yılanların Öcü. Doğru. Yanlış batılaşma işleyen romanlara Araba Sevdası, Şıp Sevdi, Sözde Kızlar. Doğru. Kurtuluş Savaşı'nı konu alan romanlara Devlet Ana Osmancık. Hayır. Kurtuluş Savaşı'nı değil, Osmanlı'nın kuruluşunu anlatan romanlardır. İsimlerinden anlaşılacağı üzere. Demek ki bir ve dördün yerini değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Cevabında ne olması lazım? Edirne olması lazım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir demiş. En önemli temsilcisi olan hareketi şiir dilinin doğallaşmasını. Bakın, şiir dilinin doğallaşmasını, bu sebeple geleneksel bütün sanatların şiirden çıkarılması gerektiğini, yani sanatlara nedir? Karşılar. Şiire özgü kelime seçimi ve söz dizimi olamayacağını, şiirin toplumsal sorunların ifade aracı olduğunu, şiirle diğer sanatların birbirine karıştırılmaması gerektiğini ifade etmişlerdir diyor değerli gençler. Bilinçaltı, kültür, toplum, gelenek ve benzeri her türlü baskıdan uzak bir biçimde aktarmak gerektiğini, şiirde önemli olanın kelime veya dize gibi parça güzelliği değil, bütünün güzelliği olduğunu, şiirin özelliğinin anlamlı olduğunu ileri sürmektedir. Bir kere arkadaşlar bir karşı çıkış söz konusu. Sanata karşılar, değil mi? Söz dizimine karşılar e, ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda bu anlayış zaten bin dokuz yüz kırklı yıllarda ortaya çıkmış ve artık bu anlayış çıktıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmamıştır değerli gençler. Kimdir e, bu anlayışa sahip olanlar? Garipçilerdir. Garipçilerin de en önemli ismi kimdir? Sevgili Orhan Veli Kanık'tır değerli gençler.
Evet. Şimdi e, geçiyoruz yirmi ikinci soruya. Değerli gençler, şöyle bir düzeltme yapalım. Kaymış. bin dokuz yüz yirmi iki pardon bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında yazılmış öykü ve romanlar şöyle değerlendirilebilir demiş. Soru köküne bakalım. Yukarıda verilen bilgilerle aşağıdaki örneklemelerden hangisi eşleşemez demiş. Önce biri bir okuyalım. Reşat Nuri ile Memduh Şevket, Mustafa Kemal'in gerçekleştirdiği devrimlere uyarak eski yaşayış şeklinde yeni yaşayış şekline geçişteki değişiklikleri işlemişlerdir. Evet, Reşat Nuri'nin Yaprak Dökümü, Memduh Şevket'in Ayaş ve Kiracılar var. Öyleyse A şıkkındaki örnekleme doğrudur. Celalettin Göktulga ile Nahit Sırrı Örük ve Sermet Muhtar Alus eski yaşayışı eleştiren veya o yaşayışı özlem duyanların eserlerine taşımışlardır. Evet, ayrıntı e, yazarlar ama e, e, burada arkadaşlar Celalettin Göktulga'nın Telak-ı Selase, Nahit Sırrı Örük'ün Eski Resimler, Sermet Muhtar Alus'un da Kıvırcık Paşa gibi eserleri vardır. Bu da doğrudur değerli gençler. Peyami Safa ile Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve Reşat Enis Aygen batılılaşmanın yanlış anlaşılıp uygulanması ve zararları üzerine öykü ve romanlar yazmışlardır diyor. Evet, Sözde Kızlar Sodom ve Gomorre kanun namına, Sözde Kızlar Sodom ve Gomorre zaten e, e, Peyami Safa'nın, Sözde Kızlar Sodom ve Gomorre Yakup Kadri'nin, e, kanun namına da arkadaşlar Reşat Enis Aygen'in eserleridir. Bu da doğrudur. Yakup Kadri ile Sadri Ertem ve Sabahattin Ali gibi yazarlar dışında bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında köylünün sorunlarını ele alan yapıtlar çok az görülür diyor. Yaban Yakup Kadri'nin biliyorsunuz silindir şapka giyen köylü Sadri Ertem'in, Kanı da Sabahattin Ali'nin bu örneklemde doğrudur. Şimdi arkadaşlar Mahmut Cesari ile Sadri Ertem ve Reşat Enis Aygen hariç işçi sorunlarını ele alan romanlar sayıca azdır demiş ama örnek olarak ne demiş? Yeni Yalan Zamanlar, Korsan Çıkmazı, Sevgili Arsız Ölüm. Bu üç roman da arkadaşlar Cumhuriyet döneminin önemli kadın yazarlarına aittir. Yeni Yalan Zamanlar, İnci Aral'ın, Korsan Çıkmazı, Nezihe Meriç'in, Sevgili Arsız Ölüm ise bilginiz olsun Latife Tekin'in eserleridir arkadaşlar. Demek ki bu örneklem uygun değil. Cevabın ne olması lazım? Edirne olması lazım. Bu parça içeriği ve üslubu dikkate alındığında aşağıdaki yazarların hangisi tarafından yazılmış olabilir diyor değerli gençler. Ah ben dayanamıyorum, hiç dayanamıyorum. Şuramdaki teller kopuyor, böğüre böğüre ağlamak istiyorum. Köy gurulundaki ikinci üye Haceli. Haceli'ye dikkat edin değerli gençler. Sabah sabah avlumuza baskın yapıp benim biricik gelinimi bir taşla yere devirdi. Gelinimin üç buçuk aylık çocuğunu düşürdü. Kanları da durmuyor. Öldü ölecek. Elsiz ayaksız yatıyor şimdi. Kanun mu? Ne kanunu? Köy yerinde ne kanunu? Allah'ı seversen kaymakamım. Köy yerinde kanun olsa ben senin önüne geçer de böyle kafanı ağrıtır mıydım?
Köy yerinde kanun, köy yerinde kanun olsa böyle dal, gündüz ev basıp karı dövebilir miydi? Bayramımı dövebilirler miydi diyor değerli gençler. Bir kere zaten gördüğünüz gibi bir köy anlatılmış ve Cumhuriyet döneminde anlatıldığı da belli. Dilde onu gösteriyor. Bir de Haceli, Bayram gibi kahramanlar arkadaşlar Yılanların Öcü romanına aittir. Cevabın bu durumda şuraya da yazalım. Yılanların Öcü romanı kimindir? Fakir Baykurt'undur. Dolayısıyla da cevabın ne olması lazım? Ceyhan olması lazım. Geldik son sorumuza değerli gençler. Bu şiirde ve açıklamada söz konusu olan edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Ağrı başına boz bulutlar inmede, ne ki bu cendere ne ki bu sonsuzluk, kim vurulmuş yatan ova boyunca, bir kan çeşmesinde açık durup avucu, çile pazarında cana pey sürümü, çözmek mi istemiş o çetin düğümü, korkunç bir ezgide çatlayan bu kamış, yitirdiğimiz bir cennet mi aramış? Ahmet Mühip Dranas'ın Ağrı şiirinden alınan yukarıdaki dizeler bir manzaranın tüm çıplaklığıyla değil, buraya dikkat edin arkadaşlar, uyandırdığı izlenimlerle aktarılmasıdır diyor değerli gençler. Aslında izlenimcilik hemen aklımıza empresyonizmi getirebilir ama burada şıklarda o yok zaten. Bir de ona benzeyen o görüntünün şairde e, uyandırdığı duyguları anlattığı akım hangisidir arkadaşlar? Sembolizmdir ki Ahmet Mühip Dranas da Türk Edebiyatı'nın önemli sembolist şairlerinden birisidir arkadaşlar. Cevabımız Denizli.